Evet arkadaşlar, sizlerle alışveriş yaptıktan sonra bu arada alışverişim 78 lira tuttu. Pastanın siparişini verdim. Tabii o ara çekemedim, çok kalabalıktı. Şimdi eve doğru gidiyorum. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben yine yerime geldim. Gözlüğümü çıkardım. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bir adet yağ aldım. Neden aldığıma dair hiçbir fikrim yok dersem yalan olur. Evet arkadaşlar, bir adet böyle Bim'den aldım bu arada. Yağ aldım. Bir adet tane mısır aldım. Konserve. Şeyde kullanacağım, Rus salatasında. Bir adet mayonez aldım. Evde mayonez yapmaya çalıştım. Bu arada olmadı. Siz de denemeyin sakın, yumurta sarısına diyorum. Yumurta beyazına yazık <laughs> oluyor. Neyse, şu şahsa 20 lira paracık verdim. <laughs> Bir adet nişasta aldım. Şöyle. Bir adet böyle boncuk makarna aldım ki makarna salatamız güzel olsun. Sonra Bim'de yok, ay Bim'de böyle şey yoktu, kornişon turşu. Ben de gittim şoktan aldım. Buna da 19 lira verdim. Bim'den aldıklarıma 78 lira ödemişim arkadaşlar. Burada. Şoktan da 19,5 almışım bu garnitürü. Yani toplam bir 100 lira, 100 lira tutmadı. 90 küsur <laughs> lira tutmuş oldu arkadaşlar. Böyle. Yani şu kadarcık şey düşünün artık.
Böyle. Neyse. O zaman ben şimdi size nasıl yapacağımı anlatayım. Bugün arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Kendi odamda masam var. Masamı terasa çıkarmak istiyorum. Bu arada terası yıkamak istiyorum. Olmadı sizlerle birlikte yıkarız hatta. Terası yıkamak istiyorum. Daha sonra oraya masayı çıkarıp masanın örtüsünü de bugünden ütüleyip odama asmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonra böyle gündüz, yani gündüz değil de şimdi 12'de pasta gelecek. Annem elbet anlar çünkü yaptıklarımdan, neden anlamasın ki yani, ben olsam anlarım. İşte onun için doğum günü süsü yapmıştım. Size de şuraya küçük bir kesit olarak çekmiştim. Hatta onu da koyarım. Hatta onu bugünden olmadı duvara asarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmalarım hazır. Şimdi onları pişiriyorum. Üstüne limon koymayı unutmayın. Arkadaşlar size çekmeyi unuttum. Mayonezi koydum. Şimdi karıştırıyorum yoğurtla beraber. Hediyemi aldım arkadaşlar. Şimdi eve gidiyorum. Pastayı alacağım tabii, öyle eve gideceğim.
Tamam mı?
Dur bir dakika, yumurta salatamı olmuş. Ben buna para verdim.
Bunu ne yapacağım?
Ya bıraksana şunu ya. Ben de niye gelmiyor?
Bekle şimdi nasıl?
Bırak kız şunu.
Ne yapayım? Tutuyorum ya, yardım edeyim.
Ay ben diyorum niye gelmiyor? Çekmeye çalışıyorum. <laughs> Gelmiyor diyorum. Tamam ya öyle bir düğüm atmış ki.
Baba nasıl olmuş?
Ne olmuş?
Bak pastama. Bunu Olcan'ın abim katkılarıyla bunu yaptırdım. Vazgeçtim o gün yerinden.
Bütün uğraş ben anne. Hepsi yalan. Hepsini ben yaptım.
Hep Emrah'ın katkısı.
Emre abim katkısı kendisi yeter bana. Ne yapayım ya?
Yemek.
Memnun inşallah mezun olunca diplomasını.
Yani.
Selam arkadaşlar, ben geldim. Yine ben geldim. Hep ben geldim. Arkadaşlar bakın şimdi size nasıl bir yer göstereceğim. Şöyle bir gün batımı var. Ama çok belli olmuyor. Böyle bir gün batımına karşı halı yıkıyorum. Neyse, sizi hızlandırmadan devam.